Gaziantep Hayvanat Bahçemizde evet 3 tane dev su aygırımız bulunmakta. Bunların üçü de erkek, kendilerinin dişleri yoktur. Hem yazlıkları hem kışlıkları bulunmakta. Hem yazlıklarında hem kışlıklarında havuzlar bulunmakta. Çünkü bunlar mutlaka suya girmeleri gerekiyor. Suyun altında kalıp belli bir süre suyun altında kalarak derilerinin kurumaması gerekmekteğinden dolayı yazın ve kışın havuzlarına giriyorlar. Kışın havuzları yine ısıtmalı ve sıcaklıktan dolayı rahatlıkla girip çıkacakları havuzları var. Bunlar aynı zamanda her biri günde 60-65'er kilogram meyve, zebze ve fenli yem tüketimini sağlıyorlar. Burada gayet mutlu şekilde yaşamlarını sürdürüyorlar. Bunlar da yine tabii kendileri yurt dışlarıyla görüşüyoruz. Bunlar da yine onlar uygun gördüğü zaman cüce su aygırlar bulunmakta. Bizdekiler dev su aygırı olduğu için biraz bulmakta zorluk çekiyoruz. Diğer hayvanat bahçeleriyle görüşmelerimiz devam etmektedir.
Güzel ama yıkamış burada.
Çim o, yeşili yiyor. Doğaya dönüşüyor. Geri dönüyor.